Evet sevgili dostlar. Hepiniz yeni bir altcoin analiz videosuna hoş geldiniz sevgili dostlar. Ee, tekrar bir istek coin analiziyle karşınızdayız sevgili dostlar. Bugün sizinle Ripple Coin'i değerlendireceğiz sevgili dostlar. Ee, hepiniz hoş geldiniz. Bugün istek coin analizi yapacağız sevgili dostlar. Ee, bir tane kişi Ripple Coin analizi yapar mısınız yazdı. Biz de Ripple Coin analizi yapacağız. Mina Coin'de beklenmişti. Mina Coin analizi de yarın bu saatlerde yaparız sevgili dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. İstek Coin analizi sizle Ripple Coin değerlendireceğiz. Ripple Coin zirveye gelir mi? Ripple Coin nedir? Bunlara bakacağız sevgili dostlar ve Ripple Coin market cap'i, e, piyasa değerleri ve e, şöyle bir onlara bakarız sevgili dostlar. Şu an Ripple Coin elli üç sent seviyesinde sevgili dostlar. Şu an Ripple Coin elli altı sent direncinin kapısına doğru yükselmişti. Şu an tekrar bir düşüş olsa da elli üç sentten dönebileceğimizi düşünüyorum. Ama hep temkinli olmak lazım. Hmm. Acemi yatırımcıysan yani destek seviyesi elli iki sent, arsa elli sent, yani elli üç sent korunuyor. elli üç sent korunuyor Ripple Coin'de. Ee, evet bildiğiniz gibi e, Ripple zaferi e, vardı önceden. Ripple Coin bir dolar olur mu? Yani, yani Ripple Coin'i bakın buradan elli altı sentten yetmiş beş sent. Ama Ripple Coin şurada çok düşmüştü. Haftalık bakarsak yani bir önceki zirve seviyesi gelir mi iki dolara tekrardan? yüzde iki yüz altmış yükselmeli. Yani ancak iki bin yirmi dörtte iki bin yirmi, yani iki bin yirmi beşin sonlarında, iki bin yirmi beşin ortasında falan olur. Yani şu an altcoin rallisindeyiz sevgili dostlar, ama Ripple Coin çok altcoin rallisine başlamış gibi görünüyor. Bakın mega rallide altı açlar, zirveler kırılıyor altcoin'lerde. Yani mega boğa rallisinden sonra belki iki dolar bir önceki A T H seviyesinin e, üzerine yükselebilir. E, mega boğa gelirse o zaman yükselir sevgili dostlar. Hmm.
Tekrar biraz beklesen olumlu olur. Evet, yatırım tavsiyesi vermiyoruz bu arada. Ee, ama şöyle bakarsak sevgili dostlar, Ripple Coin buradan dönüş sinyalleri var mı? Evet, şöyle bir trend var Ripple Coin'e bakarsak sevgili dostlar. Evet, şurada bir trend var. on centten geliyor. Bakın bu trende çok dikkat edin. Şu an neredeyiz? Trend desteğinde Ripple Coin. Eğer bu trend desteği aşağısına düşerse kırk sente düşebiliriz. Yani bu trend desteği olan kırk sekiz sent seviyesine, yani tam olarak şu elli sent seviyesi dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum sevgili dostlar. Yani elli sent trend destek seviyesi olduğu için önemli bir destek seviyesi sevgili dostlar. Ripple Coin'de e, e, bu elli sent seviyesi korunduğu sürece yükselişler devam edebilir. Evet, bir dolara da yakın bir zamanda gidebiliriz. Bakalım. E M A'ların aşağı E M A'ların üzerinde değiliz. Şöyle bir günlük değerlendirelim. Günlük yorum. Günlük grafikte de yorumlayalım Ripple Coin'i. Bakın Ripple Coin günlükte bakarsak sevgili dostlar şöyle bir düşen trend var. Ee, bakın şu düşen trende bakarsak sevgili dostlar şöyle bir düşen trend var. Şu an bu düşen trendin üzerindeyiz. Bakın bu düşen trendin üstüne yükselip elli beş sente doğru yükselmiş Ripple Coin. Bakın trend direncini kırmış. Ama ondan sonra bu hem E M A yüz direncini hem de elli beş sent direnç noktasında direnç seviyesi, direnç bölgesi kıramadıktan sonra şu an tekrar bunun trend retest olduğunu düşünüyorum. Eğer bu eğer bu bir trend, test, trend retest ise bu trendten dönersek e, bir yetmiş seksen sent bir dolar gidebilir. E, ama bu trende dikkat etmek lazım. Yani bugünkü gün kapanışının Ripple Coin için e, önemli olacağını düşünüyorum. Yani şu trend desteği olan, şöyle tam bakayım. Evet, yani elli iki sent trend desteği önemli. E, yani elli iki sent korunduğu sürece Ripple Coin'de yükselişin devam edebileceğini düşünüyorum sevgili dostlar. Bakın şu an bütün E M A'ların aşağısındayız bakın. Bu E M A'ları görüyor musunuz? Bakın kırmızı E M A yirminin üzerindeyiz. Ama bir tek E M A yirminin üzerindeyiz. Bakın E M A yirmi ellinin üzerinde kalamadık. E M A yüzün de üzerinde kaldık. E M A iki yüzün de üzerinde kaldık. Tamam, Ripple Coin yükselişe geçebilir yakın bir zamanda ama onun için E M A dirençlerini kırmalı. Yani bu trend kırılırsa ve en önemli bu trend aşağı kırılırsa o zaman kırk sent hedef ve otuz sentlere gidebilir. Yani bu yüzden em, dikkat edin Ripple Coin. Tam otuz sent çok fazla ama bir kırk kırk beş sent düzeltmesi yapabilir. Ama elli iki sent korunduğu sürece elli beş sent ve bir dolara yükselebiliriz Ripple Coin cephesinde sevgili dostlar. Yani Ripple Coin cephesinde direnç seviyelerinin üzerinde kaldığımız sürece olumlu olacağını düşünüyorum sevgili dostlar.
Bakalım Ripple Coin şu trend seviyesinin üzerinde kalabilirse ee, o zaman yükseliş devam edebilir. Ee, ama trend seviyeleri önemli. Bir de E M A dirençleri üzerinde yükseliş devam edebilir. Evet. Ee, rally, altcoin rallisi. Evet, şu Ripple Coin'e çok altcoin rallisi gelmiş gibi görünmüyor. Ama zirve seviyesi gelebilme ihtimali biraz var. Bakın şu seksen altı cent seviyesi gelmiş. Um, bu Ripple Coin'i bir dolar zirve seviyesine doğru hareketlendirebilir sevgili dostlar. Evet. Ripple Coin'de hmm, anlatacaklarım hmm, bu kadar. Evet. Um, bence bitirelim mi? Daha Ripple Coin'de şunu anlatmalıyım. Bakın. Bu elli cent bir önceki destek seviyesi. Yani trend kırılırsa Ripple Coin'e çok dikkat edin. Trend kırılırsa çok dikkat edin. Tamam, elli, bu yirmi sekiz sente çok geleceğini düşünmüyorum. Ama en fazla şu kırk şu seviyeye düşebilir. Zaten düşmüş. Ee, böyle bakalım. Evet, iğnelemiş orayı. Yani dönüş başladı diyebilir miyiz? Tabii ki trend destek seviyesi korunduğu sürece Ripple Coin'den yükselişin başladığını anlatabilirim. Yani Ripple Coin'de bu trend seviyesi korunduğu sürece olumlu olduğunu düşünüyorum sevgili dostlar. Ee, bir önceki A T H'e gelecek gibi duruyor mu sizce? Yani boğa hedefi burası demişiz. Ripple Coin'i zaten bir kere analiz etmiştik sevgili dostlar. Hmm, biliyorsunuz. Hmm. Bu yüzden boğa hedefini belirlemiştik. Ama biraz temkinli olup beklemek lazım bu beş dolar hedefi için. Yani tam da diyemeyiz. Bakın tamam. Ama e, temkinli olmak lazım. Bakın şuraya T olun. Yani e, temkinli olmak lazım. Tamam, yükseliyoruz ama e, bir de e, bir coin, yani Ripple Coin'de yükseliş için acele etmene gerek yok. Önce bir sinyaller gelmeli yükseliş için. Şu an Ripple Coin'de yükseliş için sinyaller geldi mi? Hmm, evet, yani trendten dönersek geldi. Trend trendin de üzerinde retest aşağı yönlü şu an retest var sevgili dostlar. Ripple Coin'de e, bu retestte çalışırsa o zaman Ripple Coin'de tekrardan yükseliş zamanı başlayabilir sevgili dostlar. E, biliyorsunuz Ripple Coin bir dolar yükselirse o zaman altcoin'ler hareketlenebilir. E, biliyorsunuz burada Ripple Coin bir dolar olamamıştı yükseliş bile. Yani Ripple Coin, Ripple zaferi haberiyle bakın doksan beş centler falan yükselmişti. Bakın Ripple Coin bir haberle bile doksan dört sente geldiyse, bir dolar gelemediyse bir dolar gelmesi zor olduğunu düşünüyorum. bir dolar yaptırmıyorlar yani sevgili dostlar. Hem çünkü o zaman hep herkes Ripple Coin'e falan girer diye.
Sevgili dostlar. Ee, ama şu an Ripple Coin'de durum böyle. Trend korunduğu sürece olumlu Ripple Coin'deki durum. Trend aşağısı olumsuz sevgili dostlar. Yani trend üzerinde özellikle şu retest trendi bakın. İki trendin de üzerindeyiz, bu olumlu. Ama E M A dirençlerin üzerine de yükselmeliyiz sevgili dostlar. Ama E M A yirmi desteğin aşağısı düşerse Ripple Coin'de olumsuz olur sevgili dostlar. Şu an nerede Ripple Coin? elli iki sent seviyesinde, elli beş sent direnç seviyesine, direnç bölgesine, direnç noktası kıramadığını düşünüyoruz sevgili dostlar. Ripple Coin cephesinde. Bakalım Ripple Coin'de e, tekrar bir haber gelse altmış beş yetmiş sent yükselebiliriz. E, E T F gelir mi Ripple Coin'e? Bilmiyorum. E, evet. O zaman yavaş yavaş bitirelim yani. on dakika anlattık. Ripple Coin detaylı analiz yaptık sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, hoşça kalın. Yarın Mina Coin analizi yapacağım sevgili dostlar. Bu yarın bu saatlerde. Evet, akşam saat akşam Avrupa saatiyle saat dokuzda, Türkiye saatiyle de saat onda yayında olurum sevgili dostlar. Orada e, bir bir e, bir elli bir birçok altcoin bakarız sevgili dostlar. Akşam saat Türkiye saatiyle on, Avrupa saatiyle dokuzdaki yayında sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, hoşça kalın. Bizi G T Z dostlarımızı izlediğiniz için teşekkür ediyoruz sevgili dostlar. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Lütfen yorum yazarsanız seviniriz. Like atın, beğeni atın ve kanalımıza abone olun sevgili dostlar. Evet, hoşça kalın. Akşam yayında tekrardan görüşürüz sevgili dostlar. Evet, bay bay sevgili dostlar. İyi akşamlar.